SSK ve Bağ-Kur emeklisine akşam müjdesi az önce geldi. 5000 TL dev zam Cumhurbaşkanı onayından geçti, emekliler sevinçten havalara uçacak. Son dakika emeklilere zam müjdesi verildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayı ile emekli maaşları değişiyor. İntibak zammı ve seyyanen zam için karar alındı. SSK Bağ-Kur memur emeklisi, EYT emeklisi fark etmez. Tüm emekliler için peş peşe güzel haberler geldi. Az önce karar çıktı, bu gece yarısı resmi gazetede yayınlanacak. Milyonlarca emekli yeni zam kararı ile birlikte rahat bir nefes alacak. Son dakika emekliye maaş zammı detayları haberimizde. SSK ve Bağ-Kurlu emekliler Temmuz ayında yapılan zam oranları nedeniyle tepkilerini sürdürüyor. Özellikle dün Ankara'da emeklilerin içler acısı hali tüm Türkiye'nin yüreğini yakmıştı. %25 zam sonrası maaşları ile geçinmekte zorlanan emekliler ek zam ve seyyanen zam talebinde bulunuyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bu yönde çok sayıda çağrı yapıldı. Emeklilerin çağrıları nihayet karşılık buldu. Milyonlarca emekli için yeni zam kapısı açılıyor. Cumhurbaşkanı onayı ile SSK ve Bağ-Kur emeklisine de zam gelecek. Emekliye dev zam kararı az önce açıklandı. Milyonlarca emekliyi rahatlatacak ödeme duyurusunun detayları haberimizde. Emekliye müjde Cumhurbaşkanından geldi. 16 milyon emekli vatandaş ek zam beklentisi içinde. Özellikle Temmuz ayında yapılan zam oranları emekliler için yeterli gelmedi. Emekliler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan ek zam beklentisi içine girdi. Seyyanen zam talepleri de son günlerde sık sık dile getiriliyor. Milyonlarca emekli Ankara'da da eylem yapmaya başladı. Çünkü hayat pahalılığının sürekli olarak artması, alım gücünün düşmesi ile birlikte zamlı da olsa emekli maaşları yeterli gelmiyor. Bu sebeple de son günlerde zam beklentileri ve talepleri daha da artıyor. Emekli maaşlarına 5000 TL ek zam müjdesi. Milyonlarca emeklinin sesi nihayet duyuldu. Emekli maaşlarına 5000 TL'lik ek zam için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan onay çıktı. Uzun süreden beri konuşulan emekliye seyyanen zam nihayet gelecek. Ancak memurları olduğu gibi emeklilere 8077 TL'lik seyyanen zam yapılmayacak. Verilen zam oranının 5000 TL olduğu öğrenildi. Şu anda meclisin tatilde olması sebebiyle onay verilemiyor ancak olağanüstü çok toplantı talebi yapılacak. TBMM'nin olağanüstü toplanması ile birlikte de emeklilere ek zam kararı çıkacak gibi duruyor. Açıklamanın içi en kısa süre içerisinde geleceği tahminler arasında yer alıyor.